Güzellik eğitimleri veren Estel World Güzellik ve Eğitim Merkezi'nde yeni dönem eğitimleri başladı. Şimdi o eğitimleri ekranlara getireceğiz. Aynı zamanda Estel World yöneticisi Saniye Ünal geçtiğimiz günlerde The Best Beauty Clinic ödülünü aldı. English Business Awards tarafından izliyoruz. Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'ndeyiz efendim. Yanımızda da kurucusu Saniye Ünal var. Tabii ki burada devam eden kursları konuşacağız. Kuaför, berberlik, güzellik uzmanı kursları. Yeni dönem kursları da başladı. Ama tabii ki bunun yanı sıra Saniye Hanım durmuyorsunuz. Güzellik alanında da yatırımlar yapıyorsunuz ama bu aldığınız ödül herhalde sizleri farklı bir alanda yine taçlandırmış oldu. Çünkü England Business Awards, yani İngiltere'deki iş yerlerine verilen en iyi beauty klinik, en iyi güzellik kliniği seçildiniz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz efendim?
Aslında büyük bir sürpriz oldu bu bana. Evet, bana böyle bir mektup gelmişti ama hani ödül alıp almayacağımı bilmiyordum. Dedim en azından gider bir yemeğimizi falan yeriz. Güzel bir yerde yapılmıştı, Hilton'da yapıldı. dört beş kişi çalışan arkadaşlarımla, oğlumla beraber gittim. Oturduk. Bekledik, baktık ki her alanda bir kişiye veriyorlar. Yani yaklaşık iki yüz elli kişi falan vardı. Her alanda bir kişiye veriyorlar. İşte beauty'de bir kişiye veriyorlar. Kuaförlükte bir kişiye veriyorlar. Ya da işte take away ya da hangi business'larda ödül seçilmişse onlara her bir, ama çok kalabalıktı. Dolayısıyla ben birazcık böyle umutsuz oldum. Acaba söylerler mi söylemezler mi diye. Ondan sonra en iyi ödüllerden bir tanesi Estel World deyince güzellik alanında best olarak biz aldık. E tabii çok e, gurur verici bir olay. E, benim ilk ödülüm değil ama bu ödül bana bir ayrıcalık verdi. Bir İngiliz firmasının olması, Hilton'da olması, buradaki gittiğim ödül törenindeki pazar günü özellikle gittiğimden bahsedeyim size. Aramızda hiç Türk yoktu. Bütün yani İngilizlerinden tut, Pakistanlılarından tut, Afganistanlılarından tut, yani her ırkta insanlar vardı. Türklerde sadece ben vardım. Bu da dolayısıyla bana ayrı bir gurur verdi. Çok da mutlu oldum.
Evet.
Umarım bunun devamı gelecek.
İnşallah. Tabii yüzünüzü güldürdü. Bu yaptığınız aslında çalışmaların da bir anlamda taçlandırılmış anlamına geliyor. Böyle ödüller de tabii değil mi sizi daha da kamçılıyor sanırım.
Tabii ki motive ediyor insanı. Ondan sonra yaptığım işin evet ben başardığımı, böyle bir şey geldiği zaman evet ya ben başarmışım. Kimse kendini görmez derler ya, ben gerçekten bilmiyorum. Hani insanlar bana söylüyor ama ben diyorum ki herkes yapabileceği bir şey diye geçiyordum. Ama gerçekten böyle de güzel yerlerde ödüller geldiği zaman kendimi daha özel hissediyorum.
Evet. Şimdi tabii ki Biz biraz önce yeni eğitim döneminde eğitimlere başlayan öğrencilerle röportajlar yaptık. Onlara hep sorular sorduk. Birazdan bir tanesi de yayınlanacak. Ama şunu da sormak istiyorum size. Hep genelde benzer cevaplar geliyor. Özellikle çocuklu annelerde. Çocuklar biraz büyüyünce kendilerine birazcık zaman ayırıp meslek sahibi olmak istiyorlar.
Evet.
Siz nasıl oldu da bir meslek sahibi ya da bu mesleğe atıldınız diye sorayım.
Şöyle bir şey, ben çocuklarım daha nursery'e gittiği dönemlerde böyle takım elbise giymiştim. Çocuğumu almaya gittim. Bir işim vardı herhalde, hatırlamıyorum olayı. Benim oğlan görür görmez, aa annem teach olmuş dedi. Anne please teach ol bana dedi. Öğretmen olmak benim için gerçekten hayal ötesi bir şeydi. Çocuğumun bunu söylemesi, genelde çocuklar anneyi babayı idol alırlar. İlk başlangıçlarda onları yetiştiriyoruz. Küçükler çünkü kime benzemek ister? Anneye benzemek ister, babaya benzemek ister. E ben de hani böyle bir şey, madem çocuğum bu kadar arzulamış, niye böyle bir şey olmasın? Araştırmaya girdim. E çocuklarımı biraz daha büyüttükten sonra o kelime hiç aklımda çıkmadı. Dedim madem benim çocuğum böyle bir şey istiyor, ne yapabilirim diye. Böyle bir sektörün içerisine girdim. Güzelliğin özellikle. Ondan sonra dedik ki bu güzellikle yetinmeyelim, beauty salonlarla yetinmeyelim. Eğitimci olalım. Nasıl eğitimci olabiliriz? Onun araştırmasına girdik. Bazen tesadüf, bazen böyle araştırdığında önüne çıkacak yollar açılıyor zaten karşına. Dolayısıyla böyle bir sektörün içerisine girmiş olduk. on bir yıldır zaten sadece okulumuz var bizim. on bir yıldır eğitimler veriyoruz. Bu da beni inanılmaz derecede hem heyecanlandırıyor her dönemki gibi, hem de inanılmaz bir haz veriyor bana. Çünkü benim gibi insanlar görüyorsunuz röportajlarda, işte dört tane çocuğu olan, iki çocuğu olan, ne yapacağını bilemeyen insanlar. Aa Saniye abla yapmış çünkü benimle çok konuşuyorlar, arayanlar çok oluyor. Ben yaptıysam siz de yaparsınız diyorum. Ben sizden çok üstün değilim yani, hepimiz eşitiz. Yeter ki adımınızı atın. Adım attıktan sonra zaten genelde başlıyor, devamı geliyor. Ama buranın en önemli püf noktası gerçekten o gireceğin sektörün, yani ister kuaförlük, ister berberlik, ister estetisyenlik üzerine olsun, severek gelmeli lazım ki oraya verimli olsun, onu başarsın. Başardıktan sonra birçok öğrencim, on bir yıldır öğrenci mezun ettiğimiz için kimi yer açtı, kimi bir yerlerde çalışıyor, kimi askıya aldı, hamile kaldı. Dolayısıyla hiç bitmeyecek bir meslek zaten bizim sektörümüz. Yani akıllı robotlar da çıksa, akıllı zekalar da çıksa bizim bu işimizi yapacağını tahmin etmiyorum.
<laughs> Doğru.
Dolayısıyla bizim sürekli yapmamız gerekiyor.
<laughs> Aynen, çünkü el emeği var işin içinde, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Birebir o işin üzerinde çalışmak gerekiyor. Şimdi e, tabii ki biz buraya geldiğimizde her defasında hep farklı böyle yeniliklerle karşılaşıyoruz. Özellikle mesela kuaför kısmı oldukça yoğun ilgi görüyor. Berberlik kursları devam ediyor. Şimdi yılda da sanırım iki kere güzellik uzmanı kurslarından mezunlar veriyorsunuz, değil mi?
Evet, hem bütün hepsinden yılda iki kez verebiliyoruz.
Sadece e, beauty'nin ayrıcalığı var. Şöyle bir ayrıcalığı var. Dönem başladığı zaman araya öğrenci alamıyoruz. Çünkü dönemimiz başlamış oluyor. Dolayısıyla dönemi kaçırdıkları zaman öbür dönemi beklemek zorunda kalıyorlar. Ama kuaförlük ve berberlikte bunu beklememize gerek kalmadan direkt alabiliyoruz. Onun da sebebi kafada çalışıyoruz. İlk önce kafayla çalıştıkları için hangi zamanda başlarsa başlasın hoca birebir ona gösteriyor. Onu ayrı gösterdiği için sorun olmuyor. Ama beauty'de böyle. Gördüğünüz gibi beauty'de çok yoğun, kalabalık. Onun için haftada iki gündü. Yedinci ayın ortasında bitirmeyi hedefliyorduk. Muhtemelen haftada iki gün yeterli gelmeyecek. Daha hocayla konuşmadık ama bir organize yapıp da bunu haftadan üç güne çıkarmamız lazım ki herkes geldi. Yaklaşık on yedi öğrenciyiz. on yedi öğrenci olunca da yedinci ayın ortasında herkese belki öğretemeyebiliriz. Onun için ekstra bir gün verirsek onlar için de iyi olacak. Ben her zaman söylediğim bir laf var. Sertifikalarını alıp da duvara asmakla kalmasın. Gerçekten öğrenilsin. Nerede aldığı, en azından Estel World College'de aldığımız dedikleri zaman evet gerçekten bize öğrettiler densin. Onun için böyle bir hızlı bir çalışmanın içerisindeyiz. Zaten gördünüz öğrenciler de böyle heyecanlı, kimisi konuşmak istemedi. Ama ilerleyen dönemlerde herkes konuşacağına eminim.
Evet.
Çünkü ilk etapta insanlar çekiniyor.
Tabii ne oluyor diye.
Ondan dolayı evet ne oluyor bilmiyor ne olduğunu da. Haklı olarak hemen alıyorsun, direkt kameranın önüne koyduğun zaman insanlar birazcık çekingen oluyor, heyecan oluyor.
Aynen.
Evet, öyle. Yani böyle bir şeyin içerisinde gidiyoruz. Dönem dönem oluyor bunlar zaten. Yeni dönemimiz başladı zaten, Mart ayında başladı. yedinci ayın ortasında bitirirsek ondan sonraki dönemde dokuzuncu ayda olacak.
Yeni dönemde yine başlayacak efendim. Siz de tabii ki bu öğrencileri izledikten sonra bir meslek sahibi olmak istediğinizi fark edip firmaya ulaştınız Estel World'e. Yeni dönem kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz diyelim. Çok teşekkür ederim. Var mı?
Bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
E, biliyorsunuz Orpington'u açıyoruz. Orpington'da daha hazırlıklar devam ediyor. Muhtemelen iki haftaya kadar orası da bitmiş olacak diye hedefliyoruz. Orada da okulumuz olacak bizim. Hem kuaförlük hem berberlik hem de estetisyenlik üzerinde okulumuz olacak. Aynı burada ne işlemler yapıyorsak beauty olarak da orada devam edeceğiz. İki hafta sonra oradaki yakın bölgeler, kente yakınız, çok yakın kente. E, oradan buraya gelmek çok zor oluyor. Öyle bir durumda bizim müşterilerimiz ya da öğrencilerimiz ya da beauty kliniğe gelenler, e, burada onlara da bir duyuru yapabilirim. Buraya gelmek zor oluyorsa e, iletişim halinde olup da bizi aradıkları zaman oraya transfer edebiliriz.
Yani üçüncü şube geliyor diyorsunuz.
Evet.
Evet. Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nde yeni dönem kursları başladı. İkinci dersi gören öğrencilerden birisi şu an bizlerle birlikte efendim. Rukan Hanım değil mi? Önce sizi tanıyalım isterseniz.
İsmim Rukan Ufaksöğüt. Ev hanımıyım. Üç tane çocuğum var. Çocukları büyüttükten sonra tekrar hani bir iş e, imkanı istedim. Burayı da çok sevdim.
Bugün de ikinci dersinizdesiniz. Şimdi daha önce herhalde hiç çalışmadınız herhalde değil mi?
Evet, ilk deneyimim.
Güzellik uzmanı olmak da herhalde bir kadın için güzel mesleklerden bir tanesi.
Muhakkak tabii ki amacımız odur zaten.
Evet.
Bakalım, yeni başladık. Sonu da iyi olur inşallah.
İnşallah. Ne zaman bitecek kurs?
Yedinci ayın ortalarında öyle düşünüyoruz.
Şimdi ikinci ders dedik. Ne öğrendiniz bugüne kadar? Bir şeyler öğrendiniz mi? Görüyorum bir şeyler not almışsınız.
Facial, facial'dan başladık. Yüz maskeleri, yüz bakımı. Bu kadar. Ödev yapıyoruz. <laughs> Yani
Haftanın kaç günü burada olacaksınız?
haftanın iki günü burada olacağız.
O zaman çocuklara da bakabiliyorsunuz herhalde bir yandan.
Çocuklar okulda.
Çünkü çocuklar
Evet, çocuklar okulda. Onları hani ayarladım. Arkadaşlar ya da oğlum alacak. Yani.
bir şekilde halledeceksiniz onu. Buradan mezun olduktan sonra da bu işi yapacaksınız herhalde.
Evet, amacım odur. Bakalım. Arkadaşlara da başarılar, önlerinin açık olmasını istiyorum.
Daha önce böyle güzellik merkezlerine gidiyor muydunuz? Bu tarz hizmetlerden yararlanıyor muydunuz?
Tabii ki hani gidiyordum. Tabii ki hani yararlanıyordum. Ama hani ben de bu işin içinde olmalıyım dedim.
O zaman şu an bu meslekle ilgili hiçbir deneyiminiz yok. Bu kurstan sonra hatta önümüzdeki günlerde biz tekrar burayı ziyaret edeceğiz. Bakalım önümüzdeki haftalarda hangi eğitimlerden ne gibi bilgiler aldınız, nasıl geliştirdiniz kendinizi, bununla ilgili de size soracağım.
Tabii ki yapacağız ve göreceğiz yani.
Evet.
İlk deneyimiz tabii ki hani böyle geçti. Öğreniyoruz. Öğrenmeye de devam ediyoruz. Önümüzdeki günlerde daha da iyi olacağız yani.